Deli Topçu geldi hemşerim. Sese doğru gelin gençler. FIFA 23'te Hasan Mustan'la kariyerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz en son Fenerbahçe'ye transfer olmuştuk. Süper ötesi bir beğeni bekliyorum sizden. Arkanıza yaslanın, atlamadan zıplamadan sonuna kadar izleyin. Sıradaki takım Başakşehir. Deplasmandayız. 2-0 gerideyiz. Deli Topçu olarak oyna diyorum. Önemli anları oynayacağım herhalde. Onu bir görmüş olalım. Ve işte Başakşehir tribünleri gol gol diye çıldırıyor. Ve Batshuayi'nin yerine sevgili Hasan Mustan giriyor. Bakalım ne yapacağız? Hemen şuradan maç reytingi 6.5 yaparız. Yaparız aga. Önemli anlarını oyna dedim. Bazı maçların önemli anlarını oynayacağım. Ben neredeyim ki şu an? Siyah renkli bir bilgisayar çantası bulmuş gençler. Kaybeden var mı? Tamam, koşuyorum. Yaptın ara pasını. Çok iyisin. Yaptım sana ara pasını ama koşmadın ki çocuğum ya. Tamam, pres. Ya bu pozisyon da gitti. Bu gençler biraz daha hızlı hızlı yapıyoruz. Top bende. Hayatta oradan. Dikkat. Ay! Top kaybı dedi ya. Ve maç bitiyor. Ya böyle küçük küçük pozisyonlar oynuyoruz. Önemli maçları tabii ki full yapacağız. Ve 2-0 kazanıyoruz. Öndeyiz diye çok kastırmadım. Ne UEFA CFL yaz, ne aldı? Şampiyonlar Ligi. UEFA Şampiyonlar Ligi. Maç yap dedim. Deli topçu olarak oyna. Dur, beni yedekten alıyor şu anda. Yedekten alıyor ya. Ya dedem ya. Ya yeni geldik takıma diye var ya. İşte Şampiyonlar Ligi'nde Joshua King'in yerine sevgili deli topçu Hasan Mustan giriyor. 76'da girdik. Full oynayacağız gençler. Öbür türlü sıkıntı oluyor. 6-0 ortalamamız var. İyiyiz. Hadi bakalım. Ben ne olarak girdim bu arada? Ben neredeyim şu an? Buradayım. Verdim bana pası. Ulan formalar karışır. Şuradan mükemmel bir çalım. Önünü aldı Hasan. Asistini. Lan oğlum. O pas nasıl geçmez? Paslarımız çok kötü. Pasları geliştirmemiz lazım. Pres istiyorum takım arkadaşlarımdan. Bir dakika. Bir dakika. Güzel hareket. Verdim pası. Yapıştır. İşte bu. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. 3-0 oluyor. 81. dakikada UEFA Avrupa Ligi mi bu? Avrupa Ligi, Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi sandım. İşte Fenerbahçe tribünleri. Deliriyorlar, kuduruyorlar. Rakip diyor.
Ki nasıl oldu diyor, bize ne çarptı diyor.
Görüyorsunuz tam bir takım oyuncusu Hasan Mustan. Nefis bir çalım. Savunmayı bakkala gönderdi ve mükemmel bir vuruşla golü kaçırmıyor Fenerbahçeli futbolcular. Şık çalım. Verdi bana pasını, akıyorum. Verdin bana, hemen verdin. Lan çok geç verdin. Niye düzeltiyorsun? Anında versene şunu. Pres. Hadi çocuklar, baskı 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 baskı. Baskı, sen de baskı, bak ben önlere falan geldim artık. Şık.
Hareket güzel. Şu da güzel. Nefis bir çalım. Döndüm. Verdim pası. Ay be. Güzeldi güzeldi. Harika pasları altı noktaki işte Jorge Jesus. Jorge Jesus dede. Ulan biz ama şey yapamıyoruz ya, kafa vuramıyoruz. Yeşilim yok mu? Oy! Gençler dur, yeşil deneyelim, yeşil. Elimi alıştırmaya çalışıyorum. Kaç zamandır antrenman yapıyorum onunla ilgili. Yes, gol! Ben atamadım ama olsun. Takım arkadaşım attı, Pedro. Bele bele yapıyor. Bele bele yapıyor. Nice, nice, nice. Rakip neye uğradığını şaşırdı. Bu arada zorluk seviyemiz dünya klası. Lan lan önüme adam geçti ya. <laughs> Ağlayacağım. Tam sıkıntı yok. Önde biz yendik mi yendik kardeşim. Biz kaç puan aldık? İşte Fenerbahçe tribünleri. Sarı lacivertli taraftarlar bayram coşkusu yaşıyorlar. İşte Hasan Mustan. Deli topçu namı değer. Rakibini böyle tebrik ediyor. Böyle de centilmen bir arkadaş. Biz de onu tebrik ediyoruz. Güzel bir maç çıkarttı. Gol atamadık ama olsun. Bakalım ne skor yapmışız. Lütfen. Yani hocanın gözüne girmemiz lazım dedenin. Ne oluyor? Bu nasıl bir bak ya? Niye göstermedi hiçbir şey? Forvet olarak gol atmamız lazım. Bir sonraki maç deplasmanda
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hasan Mustan eski Vallahi ağlayacağım.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Eski takımıma karşı Adana Demirspor. Nasıl gol atarım ben bunlara şimdi? Dakika kaç? 62'de beni alıyor. Hocam hocam ben gol atamam hocam. İşte Hasan Mustan deli topçu giriyor oyuna. Ve geliştirilmiş görev diyelim. Artık bunu yapalım lütfen. Şimdi verdim bana pası. Ne oluyor lan? Dikkat. Joao Pedro verdim bana ara pasını. Lan oğlum neden hemen vermiyorsunuz da bekliyorsunuz bir tur ya? Ben nasıl ayarlayacağım timingi? İyi misiniz? Ha? Her şey yolunda mı? Özür diliyorum.
A few moments later.
Gol atınca saygı nasıl yapılıyordu? Lan! Gol! <laughs> Adana Demirspor. Lan bizimkiler gol yedi. Aa bizim. Neydi bizim kova kaleci Adana Demirspor'da? Ercan mıydı neydi be bir şeydi. Ya ama ya nasıl bir gol yalandan ya. Bu ne bu? Allah için bu ne? Çiçek mi oluyoruz bebeğim? Çiçek mi oluyoruz kalede? Ne öyle bir... Tamam geçtik. Tamam kes bıdı bıdıyı. Ben kanat oynuyorum herhalde. Verdim bana pası. Vermiyorlar. Bana pas vermiyorlar gençler. Yok aga. Gençler Fenerbahçe'de ben hocam. Dede vallahi top alamıyorum. Yaptım çal. Hocam ayağıma vuruyorlar. Yaptım ara pasını bekle. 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 Verdim bana tekrar. Verdim bana Gençler Fenerbahçe'de Ronaldo'nun durumuna düştüm. Cristiano Ronaldo'nun durumuna düştüm.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum.
Takımda beni sevmeyenler var. Oynamamı istemeyenler var. Kıskançlar var. Böyle giderse çıkarım ben bu takımdan. Ya. Pas veren yok. Dur ben orada pas istiyordum. Güzel.
Geçtim içeri verdim. Oy, mükemmel gol. Biz atamıyoruz ama takım arkadaşlarımıza gol attırıyoruz. Emre More. Ne ara bu transfer olmuş buraya ya? Emre More. Hadi çocuklar, maçta son bölümler. Pres, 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 bas güzel. Bas bir daha bas, bir daha bas, bir daha bas, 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 bas. Alırız onu. Verdim pası bana. Dur, verdim pası bana. Lan versene artık pası bana. Dikkatli izler miyiz? Plase nedir? Hayır kaleci, senin eldivenlerine tüküreyim. Puy. Pas ver bana, pas ver. Kaleci bile geldi. Ya oğlum, şunları niye havadan atıyorsunuz ya? Hocam bitirme hocam. Hocam bitirme hocam. Dur. Sakiniz. Çektim. Sakin gel. Sakin gel.
I am the king and will not be.
Hasan! Hayır kaleci! Ya çok güzel pozisyon kaçtı. Gençler görüyorsunuz ya, kaç dakika oldu? Yani video başlayalı golüm yok ya, golüm yok. Zorlanıyoruz yani. Gençler mesaj var. Bilmeni isterim ki seni şu anda Fenerbahçe Spor... Dedem! Oh no! Kabul ettiğimiz bir teklif olduğunda bana... Beni istemiyor kulüpte ya. Ben ne yapayım? Oynatmıyorsun 90 dakika Jorge dede. Terbiyesiz ya. Yemin ediyorum Arda'ya yaptığını bana yapıyor ya. Arda'ya yaptığını bana yapıyor. Ne biçim bir hocasın sen ya? Oynatsana kardeşim ya. Beni oynatmayacak, kimi oynatacaksın ya? Ya Arda Güler'e yapılan bana yapılıyor aga. Tamam ya. Gelsin Galatasaray'dan istek lütfen. Lütfen. Gelsin Galatasaray'dan istek gelsin bana. Al. 56. dakikada beni alıyor. Bak neler yapacağım şimdi, pişman olacaksın Jorge dede. Çok şu anda var ayar oldum gençler. Kuruldum şu anda dedeye. Aldım beni, tamam aldım beni. Ha değişiklik ha. Ha. Tamam değişiklik ha. Maç reytingi dur. Ne yapacağız? Asist. Bir golün asistini yap. Yaparız aga. Gol olan şut oranını o ne demek? Maçın reytingi. Tam bunu geliştirelim. Öyle bir oyun çıkaracağım ki şu anda bin pişman olacaksın sen. Arda'yı da alıp gideceğim bu kulüpten. Baskı çocuğum, hadi baskı yapın. Baskı. Baskı. Rakip. Rakip önemli. Şunu bana verdin ya. Ben sana şunu verdim ya. Bekle. Bir daha ver bana. Şık. Gel. Gel. Dur, yanlış hareket.
I am the king and will not be.
Dikkatle izler miyiz? Hayır. 90'dan dönme. 89'dan dön. 79'dan dön. Ama 90'dan dönme ya. Ağaca benzer diyor. Onu da attım önüme. Şimdi dikkatli izler miyiz? Mükemmel bir hareket. Hasan Mustan. Hasan Mustan verdi pasını. Hasan akıyor. Şimdi Pedro. Pedro. Pedro'dan pas istedi Hasan. Yaz onu.
I am the king and king, king and
Gol! Hasan Mustan.
Fotoğrafınızı çekerim diyor. Tablo gibi duruyorsunuz diyor şu anda. İşte bu. Jorge dede. Kendine gel çocuğum. Kendine gel. Sen kendine kendine be. Haddini bil. Sen işte bu. Attık golümüzü. Asistimiz var mıydı? Yok. Asist yapacağız. Şu anda 8-0 ortalamamız var. Yapmamız gereken bir asistimiz var. Onu unutmayalım. Dakikalar 70. Bu iş bitmiş. Bastır. İşte bu. Verdin. Offside yok. Hasan Mustan. Dikkat verdim. Offside yok. Git at onu. Şut lan oğlum. Asist yapmak istiyorum. Niye geri dönüyorsun kaleye? Manyak mısın sen ya? Kalenin önünden geri dönüyor. İnat. Asist yaptırmayacak ya bana. Size asist yapan da kabahat. Hayır hayır, pas vermiş bulundum. Bir daha ver. Çekilin şimdi. Çekilin şimdi. Hocam penaltı. Yes. Hakemi öpüyorum senin her yerinden. Olmadı. Dur, hakem kadınmış. Hakem kadınmış. Her yerinden değil. Yanlış anlaşılmasın. Yanaklarından öpüyorum seni. Bak çekiyor hocam. Ben kullanayım hocam. Penaltı. Yani ben niye kullanmıyorum ya? Sorması ayıp. Hayır, ben niye kullanmıyorum? Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ama artık kendimi Fenerbahçe kulübüne ait gibi hissetmiyorum. Aidiyet duygum gitti. Neden? Dede beni istemiyor takımda. 7.8 ortalama hala. Hadi çocuklar haydi. Sakin. Çek, bırak beni ya. Beni niye tutuyorsun? Vur ulan. Vur ulan. Yes! Takım arkadaşıma gol komutu verdim. Ben böyle seviniyorum. Helal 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 helal. Yavaş, reklam panolarına girdim Pedro. Tamam, geçiyoruz direkt hızlıca. Momentumu verdin onlara. Arda! Arda! Arda Güler! Seni gören gözler her zaman güler. Ben yazdım, şimdi yazdım. Deli topçu. Deli topçu. Ak çocuğum. Ak çocuğum. Ak çocuğum. Kara çocuğum. Deli topçu, asist yapman lazım. Asist yap. Şut lan oğlum. Biraz daha gitmesine müsaade etmem gerekiyordu. Arda, seni de alıp gideceğim bu takımdan. Asistimizi yapamadık ya. O kötü oldu. Vakit var daha sanki. Hayır. Bir asist yapamadım. İnanamıyorum ya. Geç dedik direkt. Arda'yı da kim bilir kaçıncı dakikada aldı. Haydi bakalım olsun, golümüzü attık. Böyle seviniyorlar. Bakalım neler yapmışız. Kaç puan vermiş bize. Diğer skorlar bu şekilde. 3-0 Kayseri yenmiş. Ve evet, biraz daha arttı. Artı 15 aldık. Gençler, Brentford'dan teklif gelmiş ya. Gidelim mi Brentford? Bilemedim. Siz yazın yorumlara be. Gençler, Premier Lig.
Ne diyorsunuz? Lütfen yazın yorumlara. Ve bir sonraki maç Alanyaspor. Spor Toto Süper Lig'de 50 küsürüncü dakikada sevgili Deli Topçu giriyor oyuna. Haydi bakalım haydi. Süper Lig'de bakalım neler yapacağız bu maçta. Pres yapın çocuklar. Al onu Rossi, al onu Rossi. Bak oraya kadar geldim artık. Pres. Pres. Eyvah. Çocuklar dikkat. Tamam. Tamam. Yolla bana Merih. Yolla bana. Lan yolla. Bak verdim, akıyorum, bekle. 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 Hızlanmam birazcık düşük. Verdim. Bekle. Bekle. Şimdi lan. Olmaz olmaz. Ben kafanıza göre iş yapıyorsunuz. Tamam. Neredeyim ben? Kendim biraz daha yakın. Evet. Aktın mı çocuğum? Verdim. Akıyorum. Aha, geriye döndün ya, bitti. Oy! Yardır oğlum.
I am the king and will not be.
Hasan
I am the king and king, king and will not.
Mustan! Deli Topçu!
Will not, will not, will not be king and king and will.
Deli Topçu! Deli Topçu! Ve hey diyor, kütük gibi düşüyor. Jorge dede diyor, Jorge dede. Bir bak diyor, geri dönüp bir bak diyor, kimi kaybettin diyor ama belki de Fenerbahçe'de kalacağız, bilmiyorum. Kandırdım.
I am the king and will not be.
Şık, dikkatle izler miyiz? Hayır! 90! Ha, gençler, PES FIFA fark etmez. Hasan Mustan direkleri affetmez. Bu neymiş bu? 50 metreden direk, 5 metreden direk, 15 metreden yine direk. Gördüm, verdim ama akmayı bıraktın. Şık pas, verdim bana. Güzel. Benim paslarımı bir daha ver. Şık, dikkat. Ay! Ne? Ağları deldi, ağları. 28 metreden. Saatte 132 ne ya? Ne yapıyorsun Hasan Mustan? Ağları deldi, ağları. Metin Oktay'a selam gönderiyor Hasan Mustan. İşte bu diyor, işte bu. 86'da öyle bir vuruş yaptı ki kaleci böyle izledi. Kameraman topu takip edemedi. Öyle güzel bir gol, aferin sana. Güzel. Bakın dikkat. Uzaklaştır gitsin, işte bu. Nice. Hasan Mustan. İşte Fenerbahçe tribünleri mutlu. Yani Brentford'a gidecek mi gitmeyecek mi? Sizler belirleyeceksiniz. Yazın yorumlara. Bakalım kaç puan almışız? Hocanın gözüne girmiş miyiz? Ver artı 15'i hocam. Çak artı 15'i. İşte yine parfümümüzü aldık. 5 mi? Artı 5 mi? Bu bir şaka mı ya? Bu bir şaka mı ya? Bir tanesini mi yapmışım görevlerin? Öbürleri neydi ki? Daha kaç? 9 neredeyse ortalama aldım. Bir tane golüm var. Peki ilerle diyoruz. Çok da önemli değil. Ne yapalım yani?
Bak bak tipe bak. Hasan Mustan attı golü diyor. Antrenman diyelim. Antrenman durumumuz ne? Şuradan hemen tümünü simüle et dedik. İlerle dedik. Ver hocam artı 15'i bize oradan. Şimdi aktivitelere bir bakalım kısaca. Burada Cadılar Bayramı varmış. Zayıf teknik direktör performansı ne? Dedikodu hocayla zaman geçir. Yap ya, hocanın arkasından falan da konuşalım biz. Başına buyruk mu olalım? Hocayla zaman geçir. Dedikodu yaptım. Dedikodu yaptım gençler biraz. Güzel. Ondan sonra başka yapabileceğimiz şey var mı? Şu da dur, yatırımlar diyor. Yatırımlara bir bakalım. Yatırım yapalım birazcık. E-spor takımı. Ver abicim. Ver. Bir tane daha ver. Yapabiliyoruz mu? 3 beceri puanımız var. Bu güzel oldu. Gençler şöyle bakalım neye ihtiyacımız var. Dayanıklılığa ihtiyacımız yok. Hiç burayla uğraşmayalım. Defans da değil. Dripling'e bir bakalım. Dripling yapmamız lazım. Çevikliğimiz bir tık düşük. Şöyle bakalım. Oo, top kontrolü ve çevikliği arttırabiliyorum. Bu çok güzel. Şu ne? Bu da denge ve atak pozisyonu. Buna gerek yok. Pas ya. Pasların rezilliğine bakar mısınız ya? Ortam yani uzun pasım 38. Gençler iki tık hızlanmaya vereceğim. 81 oldu hızlanmamız. Bir tane daha verebiliyorum. Onu da bence voley değil. Penaltı değil. Var mı burada bir şey? Bitiriciliğe verebiliriz bence. Bitiriciliğimiz de 91 olsun. Biz forvetiz kardeşim. Pekala, durumlar bu şekilde burada bırakalım. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Sıklıkla gelmesini istiyorsanız sizden 32.500 like bekliyorum. Bak hala orada abone olmayanlar var. İzleyip abone olmuyorsunuz. Hemen aşağıdan gençler abone olun. Bedava. Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşları kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kal.